Yurdun doğusu Temmuz ayında kara teslim oldu. Erzurum, Bayburt, Trabzon ve Rize güne karla uyandı. Erzurum yazın ortasında kışı yaşıyor. İspir ilçesine bağlı Moryayla'da aniden kar yağdı. Tunceli üreticiler kara yaylada yakalandı. Yazı göremeyen illerden biri de Bayburt. Kentin Soğanlı Dağı'nın zirveleri kar ve yoğun sisle kaplandı. Sürücüler araçları kullanmakta güçlük çekti. Trabzon ve Rize'de yüksek kesimler beyaza büründü. Yaylaların yüksek kesimlerine yağan kar görenleri hem mest etti hem de şaşırttı. O anlar bir vatandaşın cep telefonu kamerasına yansıdı.
Tepeler kar, Malcak de şu an o da kar altında, yolla gelecek. Çobanla konuştuk.